Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videoda özellikle son zamanlarda Aytaç Doğan Üstad'dan dinlediğimiz Kanun Resitali 3 adlı albümünde de yer alan, geçmişte de Bayhan, Popstar Bayhan'dan çok dinlediğimiz ve popüler olan o Seninle Olmak Var Ya adlı eseri naçizane elimizden geldiğince göstermeye çalışalım. Bu eseri Aytaç Doğan ustamızın da kanunla çaldığı karar sesinden, solden çalalım. Umarım hem bu makamın, bu arada Kürdi bir makam, hem en azından sol üzerine bir ses transpozisini öğrenmiş olursunuz. Hem de Aytaç Doğan'ın o videosunu açıp üstüne çalmaya çalışır ve buna göre de pratik yaparsınız. Şimdi gösterelim önce dizimizi. Sol, la bemol, şuna bastığım zaman. Daha sonra si bemol, do, re, mi bemol, fa, sol. Bu şekilde üfleyelim. Şarkı bazı yerlerinde fa diyez alıyor. Ondan da bahsedeceğim. Şimdi devam ettirelim. Buna bastım ne oldu? La bemol, yani sol diyez. Evet, dizimiz bu şekilde değerli arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şarkıya geçelim. Şarkının giriş kısmında bir intro var. Orayı bir sözsüz kısmı. Orayı ben bir önce çalmaya çalışayım. Daha sonra detayını size anlatmaya çalışayım. Evet, bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Sol, la, si. Bu şekilde. Sol, la, si, do, si, sol, la, re. Ben solden bakın fark ettiyseniz kromatik çıktım. Bir de şu si'den mesela do'ya geçerken elinizi böyle direkt kaldırmayın da şöyle yaparsanız hafif o glissando'yu, yani yumuşak geçişi alabilirsiniz. Bakın.
Geldik. Sonra şimdi burada re ya. Do, re, mi, re, do. Do, re, mi, fa, mi, re, do, si bemol. Burası önemli. Şimdi ne yapıyorum? Bakın. Do, re, mi, fa. Fa'ya çıkarken şöyle kaydırıyorum. Do'ya inerken de do diyeze çarpma yapıyorum. Yumuşatıyor. Yani biraz daha o keskin geçişlerden biraz daha bizim yumuşamamıza sebep oluyor. Kromatikte çıkabilirsin. Direkt de çıkabilirsin. Si bemole. Si bemoldeyken si, si do si çarpması yapabilirsin. Farklı farklı alternatifler bunlar. Şimdi si, si do si la do si. Si do si la si do. Si do si la si do sol. Ne yapıyorum? Sol, sol la sol, şu la bemol. Sol la sol. Ne yapıyorum? Sol la sol. Sol la sol fa mi re. Mi fa. Mi fa re. Ne yapıyorum? Re mi do. Ne yaptım? Bakın re mi do. Bakın do diyezden dokunarak indim. Do'dan direkt sol'e çıkıyorsun. Kromatik yapabilirsin. Direkt de çıkabilirsin. Sol, fa, mi, re, do. Do, re, si. Buralarda bu şekilde oynamalar yapabilirsiniz. Şimdi tekrar çalıyorum orayı anlattıklarımdan yola çıkarak.
Böyle de alabilirsin si bemolü. Burada bunu yapabilirsin mesela, şeyde yapıyor ya genelde bunu Yusuf Şenlendirici. Hangi şarkıydı ya? Neyleyik miydi? Öyle bir şeydi herhalde. Çok detay bir şarkı. Ra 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 ra. İşte burayla yapıyor onu. Şurayla. Si bemol basılıyken şurayla yapıyor. Şimdi gelelim kim bilir. Ne yapıyorum bakın. Do, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, sol, fa, mi. Yapmıyorum da ne yapıyorum? Re'deyken re, mi, re, mi, do. Çarpma yapıyorum. Re, mi, re, mi, do, re, si. Şimdi seninle olmak var ya. Ne yapıyorum? Si, do, si, do, la, sol, fa, la, sol. Tekrar bağlanıyor değil mi oraya? Solden do'ya. Do, re, mi, re, mi, re, mi, sol, fa, mi, re, mi, re, mi, re, mi, re, mi, do, si. Ne yapıyorum burada? La si, la si, la si, la si, sol, la si, la si, la si, la si, la si. Bu basılı olabilir. Çarpmayı böyle yapabilirsin. Trili. Evet, şarkının girişi böyle. Bir birleştirelim.
Evet, şimdi ikinci bölüme geçelim. Hani o şey diyor ya, öyle deli gibi esme başım dönüyor. Oraya gelelim. Şimdi bakın burada dizi dışında bir şey var. Fa diyez. Bir de dizi dışında birazdan şu mi'yi kullanacağız. Çıkarken mi bemol alıyorduk ya sol üzerinde. Mi'yi de kullanacağız. Burada nakarat kısmı dışında kalan söz kısmının ilk girişinde fa diyez ve mi var. Bunu dipnot olarak söyleyelim. Ne yapıyorum? Sol, sol, fa diyez, sol, fa diyez, sol, sol, la, sol, fa, mi, re, mi. Orada bakın inerken fa diyez fa natürele dönüyor. Ne yaptım? La'dayken si çarpmasıyla bir tril, yani bir çarpma yaptım ona. Bakın şimdi ne yapıyorum burada? Mi bemoldeyken şu baş parmağımla kaldırıp indirerek bir çarpma yapıyorum. Bakın şimdi do re do re do re mi fa fa mi fa mi fa mi fa fa sol mi mi bemol re do re diye inecek bu sefer. Burada şimdi natürel mi'yi kullanıyorum. Tekrar baştan alayım, nerede olduğumuzu anlayalım. Devam ettirelim. Şimdi tekrar geldik o nakarata. Si bemole indim. Si bemolü neden böyle alıyorum, böyle almıyorum? Çünkü birazdan sole ineceğim.
Böyle de bitirebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için, yorumlarınız ve beğenileriniz için Allah razı olsun. Sağ olun. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Çalışmaya da devam ediyorum. Mümkün mertebe. İsteklerinizi, düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Beğendiyseniz beğene tıklayabilirsiniz. Onun dışında daha özel, daha detaylı bir şeyler öğrenmek ve sormak isterseniz de Instagram adresimi paylaşıyorum. Oradan iletişim kurabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Çok teşekkürler. Hepinize sevgiler, saygılar, iyi çalışmalar.